Merhabalar, bugün sizlere PLAZZO PİTTİ hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Pitti Sarayı olarak da anılan PLAZZO PİTTİ, İtalya'nın Floransa kentinde bulunan büyük bir Rönesans sarayıdır. Arno Nehri'nin güney tarafında konumlanmakta olup, eski köprüye kısa mesafe uzaklıktadır. 1458 yılından tarihlenen şimdiki sarayın çekirdeğini teşkil etmekte ve orijinal olarak ihtiraslı bir banker olan Luca Pitti'nin kasaba rezidansıydı. Saray 1549 yılında Medici ailesi tarafından satın alındı ve Taskonya Büyük Dükalık ailesinin en önemli yönetim rezidansı haline geldi. Saray bir büyük hazine dairesi haline geldi ve sonraki jenerasyon, tablolar, kupa şiltler, kuyumculuk ve pahalı mülkleri topladılar. 18. yüzyılda saray Napolyon'un hükümet üssü olarak kullanıldı ve daha sonra kısa bir dönem için yeni kurulmuş olan İtalya Birliği'nin başlıca kraliyet sarayı olarak hizmet verdi. Saray ve onun içerdikleri 1919 yılında Kral 3. Vittorio Emanuele tarafından İtalyan halkına bağışlandı ve onun kapıları halka Floransa'nın en geniş sanat galerisi olarak açıldı. Bugün, Medici ailesinin olduğu kadar birçok küçük koleksiyonlara ev sahipliği yapmakta ve bütünüyle halka açık bulunmaktadır. Palazzo, şu anda Floransa'daki en büyük müze kompleksidir. Genellikle Corp de Logis olarak bilinen bu tasarıma sahip bir binada bulunan ana Palazzo bloğu 32.000 metrekaredir. PLAZZO PİTTİ, birkaç ana galeri veya müzelere bölünmüştür. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.